Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Mutfağıma hoş geldiniz. Ee, nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Ben de çok iyiyim, çok şükür. Bugün ben e, şey yapacağım arkadaşlar. Yemek yapmayacağım. Tabii ki buzdolabından koyacağım bir şeyler. Difrize. Burada dolma biberim var. Yıkadım güzel. İçlerini açtım. Bunları derin dondurucuya atacağım. Poşetleyeceğim. Burada da patlıcanlarım var. Biberlerim var. Domatesim var. Bunları da patlıcanlarımı kızartacağım. Karnıyarıklık için poşete koyup saklama poşetlerine dolaba koyacağım arkadaşlar. Böyle kış hazırlıkları tabii ki başladı. Böyle bunları soyayım şimdi. Ben bu başlıklarını alıyorum. Tam dibinden kesiyorum, böyle çok şeyden kesmiyorum. Böyle alacalı kes soyuyorum pijamalı şekilde. Bunları kızartacağım. Dolaba atacağım arkadaşlar. Ben geçen sene de yapmıştım. Her sene yapıyorum. Çok güzel oluyor. İster karnıyarık yapın, ister doğrayın, e, oturtmasını yapın. Elinizin altında hazır bulunuyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. Hepiniz yapın. Zamanı geldi. Yanına da bir pilav yaparsınız. Bir çorbanız olur, bir salatanız, turşunuz neyse işte. Bir akşam yemeği menüsü oluşmuş oluyor. Yazdan dolaba koyarsak kışın da rahatlıkla harcarız arkadaşlar. Elinize geçtiği zaman böyle atın. Bugün ben biraz fazla aldım. Hem evime ayırdım patlıcan kullanmak için, hem de böyle iki şeylikte dolaba atmayı düşünüyorum. Geçen gene atmıştım öyle beş paket. iki paket de bunlar olur. Yine de atarım. Elime geçtikçe fazla alırım. Bu şekilde böyle alacalı soyuyoruz. Güzel kızartacağız. Dolaba atacağız inşallah. Patlıcan bizde çok seviliyor arkadaşlar. Ve patlıcan da çoğu kişi seviyor. Güzel oluyor. Yani yemeğe. Her şey güzel oluyor arkadaşlar. Bu şekil. Dolma biberi de aldım. Onu da biraz eve alırken fazla aldım. O da iki yemeklik veya üç yemeklik atacağım dolaba yine. Yıkadım, işleyeni aldım. Çöplerini çıkardım. Patlıcanımı da yıkadım, kuruladım.
Yazdan her şeyi koyalım dolaba. Bezelye koydum. Barbunya koydum az bir şey. Yine de alacağım. Ee, enginar koydum. Bamya koydum. Patlıcan koydum. Yine de koyuyorum. Tabii yine alacaklarım var hala. Bar, barbunya yine alacağım. Ben bu biberleri de arkadaşlar böyle ortadan bölüyorum. Ee, yanına kırmızı biber de koyup e, dolaba atıyorum. Kışın güzel oluyor. Kızartıyorum. Son patlıcanımızı da yapıyoruz. Ondan sonra ocağa geçeceğiz. Bunları fırına da kızartabilirsiniz. Ama ben şeyde kızartacağım. Bakın arkadaşlar bu şekil soydum güzelce. Şimdi bunları kızartacağım. Ocağa geldik arkadaşlar. Patlıcanlarıma da böyle pat şey, bıçağı batırdım birkaç yerde. Yağım da kızdı. Şimdi böyle diziyoruz. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bismillah yeter. Yorum yapabilirsiniz. Hepsi bedavadır arkadaşlar. Ee, destek vermek isterseniz abone olursanız çok sevinirim. Desteğinize de ihtiyacım var. Böyle bunlar pişecek şimdi, kızaracak. Ondan sonra bir peçetenin üzerine alacağım. Ondan sonra tabii ki soğuyacaklar biraz. Poşetlere koyup kaldıracağız bir pise inşallah. Kışın da sevdiklerimizle, yani ailemizle inşallah yeriz. Misafirlerimizle. Yemek nasip olur inşallah. Böyle elinize pazara gittiğiniz zaman patlıcan, ben öyle yapıyorum yani. Gidiyorum mesela eve bir kilo patlıcan alıyorum. Çok alıyorum. üç kilo alıyorum. iki kilo alıyorum. Biraz bir yemeklik eve bırakıyorum. Diğerini böyle kızartıp atıyorum dolaba. Her zaman da evim, elimin altında olsun. Böyle gidip on kilo alıp gelmiyorum. Yani hem çok yıl eziyet çekmiyorum bunu yaparken. Ha işte iki, iki kızartma da oluyor. Hemen beş dakikada kızartıp atıyorum dolaba arkadaşlar.
E, melemeni de ben öyle çok e, birden hepsini yapmıyorum. on kilo alıyorum, yapıyorum. on kilo da domates bir alıyorum, yapıyorum. Öyle daha kolay oluyor. Daha benim için e, yorucu olmuyor. E, ben hepsini tek yapıyorum arkadaşlar. O yüzden böyle daha daha mantıklı geliyor. Siz istediğiniz gibi de yapabilirsiniz. Ama tekseniz böyle de yapabilirsiniz. Pazara gidin, üç kilo alın. bir kilosunu eve koyun, iki kilosunu kızartıp dolaba atın. Ya da bir kilosunu kızartıp dolaba atın. Öyle de güzel olur arkadaşlar. Arkadaşlar videomu izle, buraya kadar izlediyseniz bir emoji bırakabilirsiniz. Bir kalp bırakabilirsiniz. Ee, destek olmak isterseniz her türlü şeyi mesela ben kabul ediyorum. Emoji, kalbi, mesajı. Olanlardan da Allah razı olsun. Bakın iki tarafı kızardı. Her tarafını bu şekilde kızartıyorum. Çok da yakmıyorum yani. Bu şekilde yeterli oluyor. Böyle kızartacağız hepsini. Bunlar oldu arkadaşlar. Bunları alıyoruz. Güzel böyle peçete koyduğum tabağıma yağlar iyice sızsın diye. Bu şekil. Bunları da koyuyoruz. İkincileri de kızart-, kızartıyorum şu anda. Onları kızarttım. Bunlar kaldı. Zaten iki poşet olacak. Bir tanesine beş tane oldu. Birine dört tane oldu. Olsun, ben yaparken bazen iki poşeti de birleştiriyorum misafir olduğum, olduğu zaman. Bunları da öyle yaparım. Patlıcanlarımı kızarttım arkadaşlar. Bakın bu şekilde altına da peçete koydum. Bunlar soğuyana kadar ben de dolma biberlerimi poşetleyeceğim. Bunları ben bu şekilde şimdi de bunları yapacağım ben arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bu şekil poşete koyuyorum. Orta boy poşetime. Böyle sırasıyla diziyoruz. İçlerinin suyunu iyice süzdüm.
Bir poşete sekiz tane, dokuz tane koyuyorum. Böyle. Biz zaten dört kişiyiz arkadaşlar. sekiz tane, dokuz tane koyuyorum yine de. Bunlar da üç poşet oldu. Bu şekilde güzel havalarını alıyoruz. Sıkı sıkı bağlıyoruz güzelce. Bu da çok güzel oluyor. Hemen bir misafir gelince hemen hazır. iki dakikada bir iç yaparsınız. Hemen bir dolma yaparsınız arkadaşlar. Bunlar da böyle. Üç poşette bunlar oldu. Bunları da derin dondurucuya koyacağız. Patlıcanlarımız soğudu arkadaşlar bayağı. Şimdi bunları da poşetliyorum. Ağızlarına da şey koyacağım. Biberle de domates koyacağım. Bunları da bu şekilde koyuyoruz. Patlıcanlar tamamen soğumamış. Bir tane beş tane oldu. Bir tane de dört tane oldu. Olsun. Ağızlarına biber koyuyorum. Üzerine koymak için. Şöyle göz kararını koyuyorum arkadaşlar. üç dört dilim de domates koyuyorum. Böyle.
Çünkü bunu yaparken belki evde domates olmayabilir. Hemen ağzında koyduğumuz için içine hemen onları kullanırız arkadaşlar. Bu şekilde bunların da havasını alıyoruz biz de. Sıkıca bağlıyoruz. Bakın bu şekil arkadaşlar. Şunun biraz havası var herhalde. Ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar hepsini yaptım. Biberleri de koydum. Biber patlıcanımı da koydum arkadaşlar. Şimdi bunları ben difrize götüreceğim. Videomuz da burada sona eriyor arkadaşlar. Kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Destek vermek isterseniz abone olmanızı isterim. Yorum yapmanızı isterim. Beğenmenizi de çok isterim arkadaşlar. Herkese tavsiye ediyorum. Herkes yazdan böyle benim gibi çok böyle yorma, yormanıza gerek yok kendiniz. Yani birden alıp yapmayın. Böyle her pazardan iki kilo bir kilo fazla alıp yaparsanız daha kolay olur. Daha bereketli olur, inanın yorulmazsınız. Ben hep öyle yapıyorum. Bugün de öyle yaptım. İnşallah kışın sevdiklerimizle, misafirlerimizle beraber ailemizde sağlıklı bir şekilde yeriz inşallah. Herkesi kanalıma bekliyorum. Herkese Allah'a emanet ediyorum. Lütfen sağlığınıza dikkat edin. Allah'a ısmarladık.